Jonathan David imzayı attı. Fenerbahçeli taraftarlar rahatladı. Gündem Fenerbahçe'den Sarı lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isimli biliyorsunuz kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var ve açımız bir hayli fazla. Omuz atmanız yeterli olacaktır. Dünyanın en büyük on altıncı takımı Fenerbahçeli taraftarları. Niye böyle söylüyorum? Taraftar nezdinde dünyanın en büyük on altıncı takımı sırasında yer alıyor. O yüzden ifade ediyorum ki büyüklüğünüzü bir kez daha görmüş olun. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Sarı Lacivertli ekibin gündeminde neler var? Günden güne yansıyan durumları konuşacağız arkadaşlar. Yani Fenerbahçe konuşmak için bahane lazım. Haliyle o bahaneleri üreteceğiz ki konuşmaksızın da olmuyor. Yeni sezonda başka bir kimlikte ve sopaların şu anda bakın sopaların gizlendiği Fenerbahçe'de transfer gelişmeleri sabırsızlıkla bekleniyor. Peki ne olacak? Önce şu bilgiyi vereyim. on beş Temmuz'u herkes bekliyor. Siz de bekleyeceksiniz çünkü on beş Temmuz'dan sonra bombalar biri biri ardına patlayacak ama bahsettiğimiz isimler olacak ama olmayacak. Niye on beş Temmuz? Bakın birçok takım on beş Temmuz'u bekliyor. Fenerbahçe'de bu takımlardan biri. Skriniar. Skriniar'dan bahsedelim. Zaten bildiğimiz futbolcu ve on beş Temmuz'u işaret eden menajeri oldu. Çünkü Avrupa'da bekledikleri teklifleri bulamadıkları takdirde bu tarihten sonra Fenerbahçe'nin teklifini kabul edecek. Fenerbahçe Paris Saint Germain'le anlaşma sağladı. on milyon euro üzerinde mutabakata vardı. Skriniar'a da altı milyon euro maaşlık teklifte bulundu ve bu saatten sonra Skriniar'ın kazandığı on milyon euroyu başka bir takımda bulabileceğini düşünmüyorum. Düşüşte, Avrupa için düşüşte ama Süper Lig için ideal futbolcu. Niye Fenerbahçe onu istiyor? Çünkü üçlünün merkezinde verimli olacağını düşünen Mourinho var. Ya ben de öyle düşünüyorum. Oldukça iyi futbolcu. Alınmalı mı? Kesinlikle alınmalı. Ve bu arada şu ekranımı biraz daha karartayım arkadaşlar. Oldukça parlak çıkıyorum. Zaten kafamda parlak. Şöyle biraz daha e, bu rengi verelim ve devam edelim. Kalitesiz bir cep telefonuna sahibim. E, şurada Sony var ama kullanmayı beceremiyorum. Tabii bu video yapmamamız için neden değil. Ve Fenerbahçe tabii ki gelecek sezona damga vurabilmesi adına hep kullandığım cümle. Galatasaray gittikçe yavaşlıyor. Bakın Osimhen'i bekliyor. Olmadığı takdirde Fenerbahçe onu bekliyor. Bazı şeyleri bekliyor. Mesela Osimhen Fenerbahçe'de olur mu veya gelir mi? İşte tam da on beş Temmuz'dan sonra netleşecek ama ben Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum. Niye? Çünkü son bir yılı kaldı. Niye? Çünkü on beş Temmuz'dan sonra yetmiş beş milyon euroluk serbest kalır maddesi devre dışı kalacak. Niye? Galatasaray üç taksitle ödeyebileceğini ifade etti. Niye? El Hilal'i reddetti. Fakat çıkarıp da yetmiş beş milyon euroyu ben trink veririm diyen Fenerbahçe olursa o zaman işler değişir.
Fenerbahçe lige bir sıfır önde başlamış olur. İhtimaller dahilinde ama kulağa hoş gelen ihtimal ki yer yerinden oynar. Artı Sörloth'tan bahsetmiştim arkadaşlar. En-Nesyri'yle devam etmek isteyen her ne kadar Mourinho olsa da bu hayali gerçekleşmeyecek. Yani profesyonel söylem olarak görüyorum. En-Nesyri'den bir an evvel çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Daha yaratıcı, koşan, pres yapan, oynayan, son vuruşları diri olan, iyi olan futbolculara, golcülere ihtiyacı var ki geçen sezon Dzeko yüzünden alınan futbolcuydu. Daha doğrusu Dzeko'ya güvenilerek alınan futbolcuydu. Tekli forvette hiçbir şey yapamadığını, attığı gollerin daha ziyade çift forvette yapabildiğini, başarabildiğini görmüş olduk. Fenerbahçe'nin daha yaratıcı golcülere ihtiyacı var. Biri indi, iki futbolcu gelecek arkadaşlar. İki özel futbolcu on beş Temmuz'u bekleyin diyorum. Belki daha önce de açıklamış olur. Belki bu aralar videolarımızı yayına vermeden evvel de fesihlerdir, şunlardır, bunlardır veya yeni transferler de gelmiş olur. Saatler böyle arkadaşlar. Saatler heyecan verici saatler ve kulüpler birbirleriyle yarışarak kampa transferlerini yetiştirmeye çalışıyorlar. Fenerbahçe'de bu takımlardan biri ama bu sefer ayağını yere sağlam basıyor. Telaş etmiyor. Panik havası yok. Dediğim gibi sopalar da masa altına kaldırılmış durumda ve Fenerbahçe ne yapacağını hep birlikte görmeye çalışıyorlar. Net bilgi vereceğim şimdi. Kılçıksız bilgi ve bu bilgi de bana özel geldiği için size açıklamayacağım. Yani isimleri açıklamayacağım çünkü isimler gelmedi. <laughs> O yüzden öyle söyleyeyim. İsimler gelmediği için söyleyemeyeceğim. Sadece fikir yürüteceğim. Fenerbahçe Duran'ı da gölgede bırakacak iki önemli transferi kadrosuna katacak. Ve bu konuda önemli aşama kaydedildi. Bu noktada olduğu bilgisi geldi. Fakat gizliyorlar. Zamanını bekliyorlar. Fesihler olmaktan sonra, çıkışlar olmaktan sonra açıklayamıyorlar. Ee, önden bilgileri vereyim. Hatta sözleşme ön protokollerde imzalanmış. Peki ön protokoller imzalanmışsa bu isim Osimhen olamaz. Çünkü hiçbir yere imza atmış değil. Fakat neden olmasın diye de iç geçirebiliriz. Evet, olması gereken futbolcu. Yani bu transferi yapmasıyla birlikte transfere iki yüz milyon euro ayıran ve aynı şekilde bakın çıkacak olduğu futbolculardan da bu açığını kapatacak olan Fenerbahçe'de artı paralar, önemli isimlere gidecektir. Bu isimlerden bir tanesi de Osimhen olursa şok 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 olmuş olur. Masaları kırdırtmış, kafayı yardırmış <laughs> olur ki bambaşka cümleler kurdurtur. Fakat bendeki bilgi şu an için Osimhen olmadığı yönünde. Çünkü onun Arap saçına dönen transfer piyasası var. Fenerbahçe'nin de on beş Temmuz'u beklediği bilgisi var. Heyecanlanmayın ama bir kenarda da tutun. Önemli bir gelişme olabilir. Evet, geldi isime gelelim arkadaşlar. Orhun Kökçü. Zor ama çok da zor demeyeceğim. Yani çok da zor demeyeceğim. Onunla ilgili bir Osimhen taktiği olabilir. Niye derseniz otuza alan Benfica onu otuzdan aşağı bırakmak istemiyor.
Ve sezon sonu itibariyle eğer o rakamları veren çıkmadığı takdirde sezon başı diyelim, yani maçların başlaması esasında transferin son günlerine doğru oyuncuyu pazarlamaya kalkabilirler. Yani kiralık gidişine onay verebilirler. Bu durumda Fenerbahçe'de devreye girmiş olabilir. üç takımla anılıyor. Beşiktaşlar bize daha yakın diyor demesine ama dediğim gibi futbolcuyu deliğinden tuttuğu takım değil, para çıkarır ve haliyle böyle bir gelişme de olabilir. Ama, ama bakın, bende iki yabancı bilgisi var ya, artı bir yerli bilgisi de var. Onu da söyleyeyim. Bu bilgi de bende, dedim ya, öyle böyle bir kadro kurmayacak. Zaten Duran'ı gölgede bırakacak olan isimleri siz hayal edin. Fakat daha ötesinde, bakın daha ötesinde yerli isimler de gelecek. Ha, İrfan Can da gidebilir. Bunu da söyleyeyim. İspanya'dan teklifler var ve Mourinho ile çalışmayı pek istemeyen, yani istekli olmayan futbolcudan bahsediyorum. Merih Demiral gelebilir arkadaşlar. O da son bir yılına girdi. Uygun şartlar altında gelebilir. Böyle de bir durum var. Şimdi Skriniar, Merih Demiral savunması gerçekten sağlam duvar örmüş savunma olmuş olur. Böyle bir isme ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Fenerbahçe'nin savunması sos veriyordu ve artı bekler konusunda da çalışmalar yürütülüyor. Aynı isimlere düşmek istemiyorum ve kadroda düşünülmeyen, neden düşünülmedikleri konusunda açıkladığımız mesela Becao'dan bahsedelim. Udinese'ye kiralık olarak talip oldu. Fenerbahçe kiralığa soğuk, ancak Nans'ın ciddi ilgisi var. Olmasa ki olmayacak çünkü hala sakatlığı devam eden ve ay sonu sahalara dönecek olan futbolcudan bahsediyoruz. Sebebiniz biliyorsunuz. Amrabat'a geçelim. Onun için Rus kulüpleri devrede. Daha doğrusu Rus ve Arap kulüpleri düzeltiyorum. Oyuncu için Fenerbahçe'nin kapısını çaldılar. on iki milyon euroluk bir teklif geldi. Ama Fenerbahçe bu teklifi henüz kabul etmedi. Net anlamda etmedi demiyorum. Henüz etmedi. Fiyatın yükselmesini bekliyor. Zaten on ikiye almıştı. on ikiye çıkarsa ne kar ne zarar etmiş olacak. Birileri sezon öncesi Mourinho'ya kriz yönetimini öğretmeli diyen bir arkadaşımız oldu. Yorum olarak attı. Alıp aktarmak istedim. Takım sıkıştığında B planı burun sıkmak olmamalı demiş. Hala istenmiyor, hala güven vermiyor. Ben bunu görüyorum ama dediğim gibi Fenerbahçe'de herkes sesini soluğunu kesmiş durumda. Seçim geliyor. Seçimden daha sonra bahsedeceğiz ama ben size ön bilgimi vereyim, fikrimi vereyim. Seçim gelmesine geliyor. Fenerbahçe'de suskunluk sarmalı var ve çeşitli kişiler aktarılıyor. Fakat bendeki bilgi, Alikoç çıkarsa karşısında istediğiniz Aziz Yıldırım çıkmayacak.
Çıkmadığı takdirde Saadettin Saran çıkarsa Aziz Yıldırım'la çekişmeli bir seçime girecek. Böylesi daha kolay gibi gözüküyor. Fakat şöyle de bilgi vereyim. Ali Koç ben devam, sağlam bir kadro kurup lige iyi başlayıp devam ederse tek başına da çıkabilir arkadaşlar. Aziz Yıldırım'a bakıyoruz. Evet, unutulmayacak olan başkanlardan ama Fenerbahçe'nin son yirmi beş yılına baktığımızda iki arada gidip geldiği, iki isim üzerine gidip geldiği dönemi yaşadığını ve enerjisini de kaybeden, yaşlanan Ali Aziz Yıldırım olduğunu da görüyoruz. Bu noktada yeni arayışlara girmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Thomas Partey önerilen futbolcuydu. Sakatlık geçmişinden dolayı reddedilen transfer oldu. Bu bilgiyi de vereyim. Maksimem yandı diyeceğim. Maksimem yapmış olduğu açıklamasının ardından Fenerbahçeliler olayı yargıya taşıyor. yüz bin euro İsviçre frangı ve iki yıl men cezası alabilir. Fenerbahçe cezasını kesmediği takdirde bu gibi saçma sapan, daha doğrusu yedi kaba tüküren futbolcularla karşılaşacaktır. Çamur at izi kalsın olayı. Ya ben şöyle düşünüyorum. Üç önlem bırakıyorum çünkü oyuncu ayrılığı veya sezon içinde yaşadıklarını yediremedi, kabullenemedi ama en başından beri aldığı rakamın çok çok altında performans sergilediğinden söz etmişti ki hak ettiğini de düşünüyorum. Bu arada Szymański, Szymański evet kesinlikle satılacak. Evet derse, bakın Fenerbahçe evet derse İrfan Can, İrfan Can ayrılığa istekli. Yurt içinde değil de Avrupa'ya gitmek istiyor. Bunu da belirteyim. Neden ayrılmak istediğini biraz evvel de açıklamıştım. Ve L'Equipe'nin haberi, Fenerbahçe Evann Guessand için yirmi beş milyon euroluk teklif yapmaya hazırlanıyor. Tribünler yanacak deriz. Tribünler yanacak deriz. Kaynakları oldukça güçlü olan site. İnanasım geldi. Fenerbahçe dediğim gibi ser verip sır vermiyor. Biz sadece takip ediyoruz. L'Equipe'nin haberine de inanıyoruz. Transfermarkt'ı gezerken P S V'yi şampiyon yapan orta saha İsmail ile karşılaştım ve Fenerbahçe forması giymeye, giyme olasılığının yüzde elli dört olarak gördüm. Olasılığı dahi tüyleri diken diken eder. Muhteşem bir oyuncu ve dinamizm katmış olur. Merkez orta saha kanatta da oynayabiliyor. Hatta geçen sezon P S V şampiyon yapan ve hatta Ajax'ın on beş puan gerisinden taşıyarak şampiyon yapan futbolcuydu. Şampiyonluğu ona borçlu olan P S V olduğundan söz edebilirim. Fenerbahçe içindeki en büyük sıkıntı dışarı sızan haberlerdi ve bu haber kaynağının Okan Özkan olduğu düşünülerek kendisi uyarıldı ve o da istifa etti. Doğru yanlış bilemiyorum arkadaşlar. Sadece böyle bir gelişme olduğu için aktarmak istedim. Ve sağlam bir iddia geldi. Bu iddiaları takip ediyoruz. Arsenal'de bir yıllık sözleşmesi kalan sol kanat oyuncusu Leonardo ile ilgilenen Fenerbahçe olduğu haberi Adabası'nı servis etti. Ve ilave ettiler. Menajeri Berk Hitit Fenerbahçe'ye sıcak bakmıyordu ama otuz yaşındaki oyuncu tam da bu noktada menajerini değiştirerek Türk futbol piyasasında aktif olan başka bir menajerlik şirketine geçince transfer olasılığını bir anda yükselttiler ve Fenerbahçe'den bahsetmeye başladılar.
Ve üç yıllık da teklifte bulunan Fenerbahçe olduğundan da söz ettiler. Ne dersiniz bilmiyorum ama tabii Arsenal'de oynamış olan oyuncu ama dediğim gibi bu isimler sizce, sizce Duran'ı gölgede bırakacak iki isim olur mu? Osimhen olur, Sörloth olabilir ama bu isimler hakkında sizin de fikrinizi öğrenmek istiyorum. Volkan Demirel'den sonra kalede müthiş bir düşüş yaşayan Fenerbahçe oldu ve bu bilgi de benden gelsin. Tavsiye ettiğimde kaleciyi de Zorakis'e gidiyor. Fenerbahçe Zorakis'e gidiyor. Haberi bana Yunan meslektaşım verdi. Umarım doğrudur. Yaş yirmi iki. Takımı şampiyon yapan eldiven oldu. Avrupa Kupası maçından hatırlayacaksınız, Fenerbahçe'ye karşı kaleyi kapatan isim olmuştu. Diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.